Kiminle konuşuyordun?
Kimseyle? Kimseyle konuşmuyordum.
Yalan söylüyorsun.
Ben hiç sana yalan söyler miyim?
Söylemez misin?
Söylemem tabii. Söylemem kuzum. Ali'cim iyi misin?
İyiyim.
Bir şey mi oldu? Bak dün de böyle bir tuhaftın. Yoksa okulda mı bir şey oldu?
Gayet iyiyim.
Peki. Kemerini bağlar mısın? Geç bakalım. Dur gel gel ben yardım edeyim sana. Ayakkabılarını çıkar. Ali'cim. Ali'cim. Gel beraber dut yapraklarını değiştirelim. Bak çok kurumuşlar. Yazık onlara. Ali'cim. Neredeymiş bunlar?
Ne yaptın İpek böceklerime ya?
Ali'cim yanlışlıkla oldu. Yaprakları değiştirirken elim çarptı.
Ya öldürdün hepsini, öldürdün.
Hayır.
Ya, dokunma.
Dur. Bir şey olmadı, merak etme.
Dokunma. Sen öldürdün hepsini.
Ölmediler, merak etme.
Çek ellerini ya. Katilsin sen, katil.
Ne oluyor burada?
Yanlışlıkla kolum çarptı.
Anne. Ağlama. Nereye? Anne? Anne nereye?
Hepsini öldürdü. Katil o, katil.
Saçmalama. Olur mu öyle şey? Kadın yanlışlıkla düşürmüştür. Hem bak gel, bence hiçbir şey olmamıştır. Hmm, bak hepsi yaşıyor. Biz bunu iki dakikada hallederiz. İki dakikada hallederiz. Hiçbir şey değil bu bize. Ağlama tamam mı? Ağlama.
Suna, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Niye ağlıyorsun? Bir şey mi oldu? Biri canını mı sıktı? Biz seninle şu derenin kenarında ne kötü günler geçirdik. Suya anlattık derdimizi, aldı götürdü. Madem bana anlatamıyorsun, suya anlat. Ha? Tamam.